Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler Brawl Stars oynuyoruz. Hiç Brawl Stars çekmediğime inanın arkadaşlar. Çünkü hiç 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 Brawl Stars çekmedim. Ve yanımızda Emir Kral var. Ne haber?
İyidir. Ya Emir Kral değil de Emir ismim de Brawl Stars hesabımın ismi.
Evet
Brawl Stars hesabımın ismi Emir Kral ama 22U99PCV diye arkadaşlık atabilirsiniz.
Neyse. Şimdi arkadaşlar kendime tek atıcı aldım ve sonra da Rico aldım. Şimdi ben Rico ile oynayacağım çünkü evet arkadaşlar Emir de oynayacak.
Bu arada ben de oynayacağım. Ben hesabımı size göstereyim arkadaşlar. Bu ben değilim.
Evet. Bu başkası.
Yani orada gözüküyor da yanlış anlamayanlar.
Hı hı. Abi peki ekranı açmayı
Ha. Evet, benim hesabım şu Emir Kral, görüyorsunuz. Bu benim hesabım arkadaşlar. Profile bakılacaksa 25 tane karakterim var. El Primo, B falandır filandır. Kapat şunu oğlum, videodayız. <laughs> Kapatsana. Oğlum videoyu. Evet arkadaşlar, benim hesabım böyle, emzmez var. Yani Champions Kuno'ya gelin beyler. Arkadaşlar bak, burası benim. Şurada benim var zaten, biliyorsunuz. Neyse, lafı uzatmadan geçelim. Ana, doğa girdim. Doğa girdim ya. Neyse. Evet. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo Kral, ne yapıyorsun ya? Oha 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 ama oha yani. Üç oğlum ayıp değil mi lan? Ayıp ayıp. İki kişi birden dalmak ayıp değil mi? Değil mi? Bu da benden sana hediye olsun kardeş. Allah! Ah, geliyordu. Klonladı bak, kendi klonladı. Bak bak bak. Uyanığa bak. Oo, kral geldi. Kaç kaç beyler, kaçın. Oo, kral aldı bizim ya. Uf, vurdum. Mükemmeliz arkadaşlar. Ya dur. <laughs> Videodayım.
Al şunu. <laughs> Allah'ım ne yapıyorum ben bugün böyle ya? 11 yüklük Nani'yi alabileceğim mi? Evet, 2'ye 1 kaldım sevgili izleyenler. 11 yüklük Nani'yi aldım.
Çocuk çıldırdı oğlum.
Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. Oha.
Oha, öldüm.
Şurada birisi var. Geberdi. Geberdi gitti. Al.
Şimdi arkadaşlar sıra bende arkadaşlar.
Gördüm videolarını gördüm ben. Başka bir video var. Onu kapat. <laughs>
Evet. Arkadaşlar yanımızda Emir var.
Az önce gördüm ama.
Ben nereye atıyorum? Ben nereye atıyorum? Ben nereye atıyorum?
Oh, adamsın adamsın.
Babari babanın.
Abi.
Neyse, Dynamike yaşıyor.
Selam.
Ve buraya kadar izleyen birileri varsa
Like atmayı unutmasınlar.
evet arkadaşlar, like atarsanız Dynamike ölecek. Hayır Dynamike.
Like atın, bu kanal yükselsin.
Evet.
Abi yükselmiyor ki. Ah! İyi sana ah.
Hayır. Hayır. Bir dakika.
Dur. Evet, kaldığımız yerdeyiz. Şimdi tek gireceğiz. Ve win alacağım arkadaşlar. Çünkü ben proyum.
Ancak pro.
İyi yavrum ey. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah geliyor. Geliyor bak. Dikkatli ol ha. Adamın aklını alırım bak. Bu arada bende Spike yok.
Aynen arkadaşlar.
Like atın ki bana Spike çıksın. Like atın bana Spike çıksın.
Aynen Spike.
Lan yanlış yere ulti attım. Lan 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 lan. Öldüm ya.
Aha. Arkadaşlar şimdi bu Spike'layın çünkü Emir öldü, yani yenildi.
Hayır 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 ya abi.
Arkadaşlar girdim. Yine Spike. Gel buraya. Girdim. Şurada biri vardı sanki. Oo, tik var. Tik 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 tik. Şöyle şuraya bir atayım. Oy oy, alacağım seni. Oh! Alana gittim. Böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, ay. Arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Oo, bu arada 1700 marketten bakayım neleri var neleri yok.
Evet arkadaşlar şimdi
24 Lazım.
aldım. Nani var, Nani. Nani hayır. Hayır Nani. Hayır Nani. Hayır.
24 saat molalarda canlı yayın yapıyorum.
Nani tekrar öldü. Hayır.
Alırsın sen onu, alırsın alırsın.
Hayır. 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 Hayır.
Bu arada şeylerle değil mi?
Hayır. Hayır.
Senin kanalın ismi ne?
Gel lan buraya, bitti.
Evet.
Vereceğim valla vereceğim.
Video yayın yaparım.
Evet arkadaşlar, bu son oynayışımız olacak ve ben buna tabi daha yeni Rico Miko çıkıyor. Bende 25 tane karakter var, az önce gördünüz. Ben de B de 20. Bende B de var abi.
İlk kitap değil.
Evet arkadaşlar. 10 dakika olmayabilir ama hiç kusura bakmayın, şu Rico'yu bir alabilirsek. Oy! Oy! Temiz. Ananı! Oğlum olmadı. Bir tane daha deneyelim ve video bitsin. Evet arkadaşlar. Ve söylemeyi unuttum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oy.
Kapat şunu, kapat, kapat. Kapat. Öküz bu geliyor, öküz bu geliyor, öküz. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadar, bu kadar. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Annem geldi, videoyu kapattın mı?
Arkadaşlar bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer video beğendiyseniz like atın ve like ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı.
Ve Emir Kral Emir
22 U 99 PCV'ye arkadaşlık atmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar
Dur ben bir tane kağıda yazayım, dur.
Arkadaşlar bugün bu bölümü yarın yapacağız. Bir sonra da videoyu bitireceğiz.
U 99.
Bir sonra da
Evet.
bir bölümü bitireceğiz.
Çek. Şeyi çek. Şeyi çek. Evet. Şurada görüyorsunuz 22 U 99 PCV.
Like atmayı unutmayın.
Şu kameraya bas, kameraya bas.
Ve görüşürüz.
Dur şu kameraya.
Bas.
Dur dur. 99 ora ona göre. Tam çekmedi. Dur dur ver. Evet, kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Çektim. Bu videodan da bu kadar.